Merhaba kader arkadaşlarım, ben geldim. Bugün apayrı bir konseptle beraberiz. Bugün kilo vermeye çalışmıyoruz. Kilo almaya da çalışmıyoruz. Ama konseptimizin adı Şişmanlar da kurabiye yiyebilir. Buraya alkış efekti eklersin sen. Evet, malzemelerimizi alalım. Malzemelerimiz: 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket kabartma tozu, alabildiği kadar buğday unu, bunu daha koymayacağız, bunu es geçin. <laughs> 1 çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı bal, 2 yemek kaşığı şekersiz keçi boynuzu özü, 1 tatlı kaşığı tarçın, <laughs> bana değil, 1 çay kaşığı zencefil, 1 adet yumurta. Evet. Şimdi yapımına geçelim ve birazcık da konuşalım. Size kurabiye yapımını anlatırken biraz da benim hakkımda merak ettiklerinizi anlatacağım. Ben bunun içine bir yumurta kırdım. Yumurtamızı iyice çırpacağız. Malzemeleri sonra koyacağız. Yumurtaları iyice çırptıktan sonra üzerine bir çay bardağı sütümüzü ekliyoruz. Sonra un hariç kalan tüm malzemelerimizi kabımızın içine alıyoruz. <laughs> Biraz zor alıyoruz. <laughs> Teknik aksaklıklar yaşıyoruz. Burada 2 yemek kaşığı balımız var. Yani niye çay bardağına koyuyoruz ki anlamadım. Allah ne verdiyse dalıyorum arkadaşlar, artık kusura bakmayın. Bunu zaten biz yiyeceğiz. Siz evde daha şey yapın. Muntazam.
Bence.
Bir şey olmaz. Ay. <laughs> Tamam. Balımızı ekledik. Ekleyebildiğimiz kadar. Her yere bal oldu. Şimdi pekmez. 2 yemek kaşığı pekmezimiz.
Oldu. Evet, pekmezimizi de ilave ettik. Bal, pekmez, yumurta karışımımızı ve süt karıştırıyorum şu an. İçine 2 yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. O da sıcaklığında olması daha işimizi kolaylaştırır. Bir tatlı kaşığı diyor. Yani ben 2 çay kaşığı koyacağım. Tarçın. Çay kaşığı da toz zencefil koyuyoruz. Zaten yılbaşının amacı zencefilli kurabiye. Bunu bilmeyenler bilenlere söylesin. Tam tersi lan. Neyse. Buralara müzik koyarız biz zaten. <laughs> Siz bunları duymazsınız. Kabartma tozumuzu ekliyorum. Bir paket kabartma tozu. Şimdi artık elimizle girişeceğiz. Alabildiği kadar un. Önce birazcık döküp kıvamına bakacağım. Bu arada tam buğday unu kullanıyoruz. Gerçi unların birbirlerinden çok farkı yok ama en azından lif açısından tam buğday unu beyaz una göre daha iyi. O yüzden tam buğday unu tercih ettim.
Ele yapışmayacak bir hamur elde etmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar sizi kapattım çünkü birazcık cebelleştim hamur yapma konusunda. Kıvamlı haline getirdik. <laughs> Şimdi hamuru açıp şekil vereceğiz. Hamuru açarken de sizinle benim hakkımda merak ettiklerinizi konuşacağız. Evet. Dostlarım. Benim boyumu merak etmişsiniz. Boyum 1.70. Kilom <laughs> Bunu kurabiye yaparken söyleyemem çünkü kilo videosu ayrı bir şey de gelecek. Bunun için bir serüven yapacağız sizinle. 2021 için aldığım kararlar var. Bu yüzden onu farklı bir videoda yapacağız. Sizi kapattık çünkü hafıza kartımız doldu. Birazcık teknik aksaklık yaşadık. Ben o sırada biraz daha açtım hamurumuzu vakit kaybetmemek için. Ya dostlarım, bence herkes zayıf olmak zorunda değil, biliyor musunuz? Çünkü bizim kafamızda bir algı var. Bu algı yüzünden herkes 0 beden, 36 beden olmak zorundaymış gibi insanlara gösteriliyor. Bence böyle bir şey yok yani. İnsan kendini nasıl hissediyorsa, nasıl iyi hissediyorsa, aynada kendini nasıl güzel görüyorsa bence kilo o şeyde olmalı, o kavramda olmalı. Yani kendini nasıl güzel görüyorsan o kiloda olmalısın ve rakamların da bunun için hiçbir şey yok. Yok ben 80 kiloyum, yok ben 70 kiloyum. Ya tamam 70 kilosundur mesela ama sıkı bir vücudun vardır. Yok senin vücut kütle endeksin 65 olmak zorunda falan derler sana. Bence bunlarla hiç aldırış etmeyin. Aynada kendinizi güzel görüyorsanız eğer kimsenin söylediğine kulak asmayın. Önce kendinizi güzel görün. Önce kendinizi iyi hissedecek, motive edecek şeyler söyleyin kendinize. Böyle aynanın karşısına geçin yani. Mesela o gün size ya çok kilolusun, keşke biraz zayıflasan, yüzün çok güzel bilmem ne falan mı dendi? Sana ne abi? <laughs> Sana ne ya? Yemeği seviyorum ve kendimi böyle güzel görüyorum diyebilin yani. Tabii. Sağlık açısından kilo vermemiz gerekiyor. Doğru bir şey. Ama estetik açıdansa eğer sadece düşündüğünüz şey estetik açıdan kilo vermek istiyorsanız bence bunu çok fazla aldırış etmeyin. Hatta artık şişman Barbie'ler bile çıktı farkındaysanız. Neyse, çok konuştum ben. Biraz daha açalım şunu. Eğer videoyu bu kadar izlemeye tahammül ettiyseniz size bir sürprizim olacak sonda. Hamurumuzu açıyoruz. Benim hakkımda merak ettikleriniz dedim ama <laughs> ben tam olarak alamadım ya istediğim verimi galiba. Yani 3-5 soru gelmiş zaten. İşte beyin obezini nasıl yenebiliriz bilmem ne falan diye. Dostlarım, ben beyin obezini yenebilsem zaten tekrar geri 15 kilo almazdım. Bunun hakkında ben de çalışmalar yapıyorum ki eğer kendime yararlı bir şey bulursam tabii ki sizinle de paylaşırım zaten. Daha fazla açamıyorum. O yüzden önce açtığımız kısmı alalım kalıpla.
Bunları süsleyeceğiz. Yılbaşı konsepti yapacağız. Ve az önce bahsettiğim gibi bu videoda sizin için ufak bir çekiliş hazırladım. Çekilişle alakalı az sonra konuşacağız. Ben birazını hazırladım. Sonra kalan hamuru tekrardan böldüm. Yalnız aldığım kalıbı hiç beğenmedim. O yüzden biraz bıçak yardımıyla kesmem gerekiyor. Şekiller düzgün çıkmıyor çünkü. O zaman gelelim sizi ilgilendiren kısma. Yılbaşı çekilişimiz hakkında. Zaten videonun içinde bulunacak. Şu ağacı süsleyeceğiz. Ben de videonun altına çekiliş hakkında bilgilendirmeyi yapacağım. Sağ salim şu <laughs> kurabiye işini atlatabilirsek. Ya istediğim gibi olmuyor ki hiçbir şey. Ama her zamanki gibi elimdekilerle idare etmeye çalışıyorum. Bu 2021'e sesleniyorum. 2021. 2020 <laughs> nasıl gittiyse öyle gelme. Biraz pozitifliklerle gel bize. Kendimiz yaratmayalım pozitiflikleri. Biraz da sen bir şeyler kat bizim hayatımıza ya. Bu ne böyle sürekli götürdü bu götürdü 2020. Hiç hoşlanmadım 2020'den. Hatta şey falan diyorlar ya, ben de 2021'in yaşımızdan ay. Ben de 2021 <laughs> Ben de 2021'in yaş olarak sayılmasını istemiyorum. Çünkü hiçbir şey yaşayamadık ki.
Aa, acaba 2021'e girmediğimiz için olabilir mi daha?
2020 dedim. Dedim, ben orayı düzelttim kameraman, sen şey yapmadın. Anlamadın.
Buraların hepsini hızlı geçeceğim için.
Geçmeyeceksin.
Geçeceğim.
Geçmeyeceksin kameraman. Her şeye muhalefet oluyor. 2 kuruş para veriyoruz diye. Her şeyde kendine hak buluyor. Eğer kameramanım olmak isteyen varsa yorumlara bıraksın. Çünkü benim kameramanımın suyu ısındı. <laughs>
<laughs> Buraların hiçbir tanesini koymayacağız.
Koyacağız.
<laughs> Hızlı geçecek burası.
Komik.
Ben konuşuyorum. Benim sesim çıkıyor. Telif atarım.
Videoda da çıkıyor.
Hayır.
İlk videoda da çıkıyor.
Ben de senin gibi bir uyuşuk oldum çıktım. Tamam, son. Ya ama çok iğrenç bir kalıp bu. Hiç olmuyor dostlarım, hiç. Hiçbir şeyin ucuzuna kaçmayın. Kazanamıyoruz edemiyoruz diye şimdi ucuzuna kaçıyoruz ama artık siz yapın bir şeyler. Bir de aslında istediğim kalıp da bu değildi, biliyor musunuz? Yani hani şu demir şeyler oluyor ya, onlardan istemiştim ama. Nerede? Bunları tepsiye aldım. Ben şimdi buraları toplayacağım. Bunu fırına vereceğim. Bunlar piştiğinde ve ben hazırlandığımda tekrar görüşürüz. Biraz suyun içinden çıkarsam ne olur ki? Akıyor çünkü. Ya şundadır ya bunda. Tamam. Leziz. Ben becerikli miyim birazcık? Aa bak, suyun içinden çıkarttım ya, zorlaştı. Dipnot. Bunları kullanacaksanız sıcak suyun içinde bekletiniz. Ağzım sulanıyor. Bakın. Eğlenceli ya. Güzel aktivite.
Tam kaplamak için mi? Kırmızı olduğu için hiçbir şey yapmıyorum. Kırmızı neden yeşil kullandım? Başka bir şeydi.
Şey yapmak istiyorum. Abone ol yazacağım. Neyle yazayım? Beyazla yazayım değil mi?
Yazma yazma.
Abone ol yazacağım.
Yazma.
Yazacağım. Tadı güzel bu arada, biliyor musun? Bunlarla boyayınca daha güzel oldu tadı. Kırmızı çiçek sabırsızlandı mı? Çok mu kötü görünüyor? Hı? Yok, olmadı. Ya ben onu yapmak istememiştim zaten. Bu başkaydı. Buraya bir... Evet, yeşille mi olur? Kırmızının üstüne yeşil.
Kurabiyelerimiz bitti. Süslemesini yaptık. Ben beğendim yani. Sonuçtan gayet memnunum. Bence evinizde de bu tarifi deneyebilirsiniz. Şimdi geçelim videomuzun ikinci partına. Size sürprizi böyle giyindim, kuşandım, geldim size. Çekiliş yapıyorum. İki kişiye. Bu hediyeleri iki kişi kazanacak. İki kişiye paylaştıracağım. Videonun altına hediyelere nasıl sahip olabileceğinizi yazacağım. İki kişi. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kanalımızın büyümesi için size ihtiyacım var.